So that is why now we are we are here. We did already uh, one term in, in Ayvalık. That was our first one. You are now the second station, and we continue doing these kind of festivals in other places.
E, o yüzden buradayız. E, ilk Ayvalık'ta yaptık. Zaten e, Şefik Bey'le de orada tanıştık. <laughs> Ve Melek Hanım'la. E, siz e, KUAKMER'e gelin dediler. Biz KUAKMER neresiymiş falan diye bakarken böyle enfes bir yerin olduğunu da keşfetmiş olduk. E, Ayvalık'ta başladık. Burada devam ediyoruz. E, ve böyle devam edecek. Yani e, iki ayda bir biz bir şehre gidip bu üç filmi gösteriyor olacağız. Bir de ayrıca tabii e, genel bir e, toplum mühendisliğinin bir e, parçası olarak e, iki tane temel bütün dünyayı yöneten dağıtım şirketlerinin seçtiği ve yaptığı filmleri izliyoruz. E, sinemalar.